Hiçbir şey hayatımızda şimdi bize huzur vermiyor. Lütfen kalbinizi dinleyin, vicdanınızla konuşup bana cevap verin. Şikayet etmediğiniz bir konu var mı? Sıcak oluyor, şikayet ediyoruz. Havalar soğuk oluyor, şikayet ediyoruz. Eşimizi şikayet ediyoruz. Çocuğumuzu şikayet ediyoruz. İşimizi şikayet ediyoruz. Bu yemek neden tuzlu şikayet? Yemekte azıcık yağ mı vardı şikayet? Hastalıktan şikayet ediyoruz. Parasız kalıyoruz, parasızlıktan şikayet ediyoruz. Bana şu bunu dedi, bunu dedi şikayet ediyoruz. Nasıl bir evde yaşıyorum, nasıl bir mobilyam var, komşuda şu var şikayet. Evim olmuyor, onu şikayet. Evim var ama şunun gibi değil şikayet. Şikayetten bol neyimiz var Allah aşkına? Peki soru şu, şükretmemiz lazım olan şeyler nelerdir? Bu kadar şikayet edeceğimiz şey varken acaba bizde mi bir problem var, bir sıkıntı var? Öyle ya, milyonlarca insan da bunları yaşıyor. Kimisi ondan, kimisi bundan. Peki neden herkes benim gibi şikayetçi olmuyor? Çünkü şükür mekanizmamız çalışmıyor. Damarda bir tıkanıklık nasıl çözülüyorsa, bizim de bilin neyi şikayet ediyorsak o konuda bir şükürsüzlüğümüz var. Elim, ayağım tutuyor mu bugün? Gözün görüyor mu bugün? Amiyane tabirle başını sokacağın bir evin var mı? Buna şükür edebiliyor muyuz? Beğenmediğimiz o ev, beğenmediğimiz evimizin banyosu, oturma odamız, evi barkı olmayan, kontrplakların içerisinde yatıp kalkan insanları hiç mi düşünmüyoruz? Ya işimi beğenmiyorum İbrahim abi. Yıllardır iş bulup da sağlık sebeplerinden dolayı çalışamayan insanları niye düşünmüyoruz? Acayip derecede geriliyoruz ve çalışmak, çalışmak, çalışmak hayatımızın gayesi zannediyoruz. Daha fazla mal biriktirmek, daha fazla edinimlerde bulunmak. Hiç durmaksızın çalışıyoruz, farkında mısınız? Uyanık olduğumuz andan tutun da uyuduğunuz ana kadar sanki bir yarış atı gibi dıgıdık dıgıdık koşturuyoruz. Hayatımıza çoğu zaman farkında olmadan neler nelerin geçtiğini anlamıyoruz. Hayatı ıskalıyoruz değerli dinleyenlerim. Biz burnumuzun ucundakini göremeden, dikkat etmeden yüz metre ileriye bakanlardanız. Sonra da hayatı, olayları, başkalarını suçluyoruz. Aslında ne düşünürsek kendimize yapıyoruz. Güzel düşünürsek, olumlu düşünürsek olumlu bir mevzu aklımıza geliyor. Hep eleştiri, hep şikayet olursa hayatımızda bu sefer de olumsuz bir insan oluyoruz. Olumsuz olduğumuz zaman benim ne karıma, ne arkadaşlarıma, ne anama, babama, ne de iş yerime faydam olabilir, ne de İslam'a faydam olabilir. Biraz şükür egzersizi yapalım. Önce şükredeceğimiz ne var ne yok bir düşünelim. Sonra her gün bunları aklımıza getirelim. Moralimiz bozulduğunda, isteğimiz olmadığında, yalancı dendiğinde, bize iftira atıldığında, istediğimiz ev olmadığında, evimiz dağıldığında, çocuğumuz bizim moralimizi bozduğunda şükür egzersizi yapalım. Var mısınız? Bulunduğu ortamın ne kadar büyük bir nimet olduğunu biz insanlar unutmuyor muyuz? Ara ara bu olmuyor mu? Bardağın hep boş tarafına bakıp niye dolu değil diye hayıflanıyoruz? Bulunduğu ortamı anlamlandıran, değer katan kaç kişi kaldık? Kime dokunsanız bin ah işitiyorsunuz şimdi. Hiçbir şeyden lezzet alamıyoruz. Hiçbir şey bize huzur vermiyor. Peki bu nereye kadar gider? İlk önce insanoğlu her şeyden önce nefes alıp vermesine bir şükretmeyi düşünse, her nefes alışına şükretmeye çalışsa acaba ömrü yeter mi? Ve hiç bilemediğimiz yerlerden gelen yiyecekler. Düşünün, bir hanım kardeşimiz pazara çıkıyor, patates, patlıcan, domates alıyor. Ne kadar kolay şu anda. Evet pahalı, evet belki bütçemizi zorluyor ama imkan bakımından diyorum. Evde ne yemek yapacağınızı artık karar bile veremiyorsunuz. O kadar çok çeşit olmuş ki, o kadar çok yelpaze genişlemiş ki, hmm, domatesli şunu mu yapsam, soğanlı bunu mu yapsam diye. Çünkü elimizde birçok imkan var. Ama bundan yüz yıl, iki yüz yıl öncesindeki imkanlar yoktu. Bir alışveriş merkezine, markete gittiğiniz zaman binlerce, yanlış duymadınız, binlerce ürün var. İstediğiniz şeyi kolaylıkla alabiliyorsunuz. Aynı şekilde geçin evinize bakın. Abdest alacağınız zaman şu soğuk İstanbul gününde sımsıcak suyla abdest alma imkanı çoğumuzda var. Hadi bırakın sıcak suyu. İbrahim Bey, ben yıllar önce, affedersin, helaya elli metre ileriye gidiyordum. Değil mi? Taharette, abdestte ne zorluklar yaşıyorduk dediğinizi duyar gibiyim. Karı koca kendi annesinin babasının yanında veya çocuklarının yanında ne kadar zor durumda kalıyordu. Güğümlerle su ısıtılmaya çalışılıyordu. Ama şimdi öyle güzel imkanlar var ki, musluğu açıyoruz, şarıl şarıl su akıyor. Hatta bununla yetinmiyor, israf bile ediyoruz. Kısaca, şükretmek için öyle büyük sebeplerimiz var ki. Müslüman mısın? Elhamdülillah. Al sana bir şükür sebebi daha. Ey bunca verilen nimeti görmeyen, Ve sürekli itiraz eden, sürekli şikayet eden insanoğlu, söyler misin? Tüm dünya senin olsa, tapusunu sana verseler ama sen Müslüman olmasan, Allahu Teala'nın dinine bir adım yaklaşmayan bir insan olup ölsen, ne olur söyle, dünyada yaşayacağın ne kadar ömürdür, hava atacağın kaç senedir, hani Karunlar, hani Firavunlar, hani Hamanlar, hani Nemrutlar neredeler? Bunca zorbalar, diktatörler şu an neredeler? Şükretmemiz için o kadar çok sebebimiz var ki. Zamanın birinde bir tane sultan vardı. Yeni bir gemi yaptırmıştı ve gemisiyle denizde yolculuk yapıyor. Hava çok güzel, aklınıza getirin. Masmavi gökyüzü var, deniz alabildiğine uzun, dalga yok, martılar uçuşuyor. Bir taraftan serin bir rüzgar geliyor, yüzünüzü okşuyor. Deniz bir çarşaf gibi. Sanki o geminin rahatça yol alması için elinden geleni yapıyor gibi. Böyle bir yer düşünün, aklınıza getirin. O gemide o sultanın yanından ayırmadığı bir danışman var. Gözde adamları da var yanında. Ama bir şey daha vardı ki bu yolculuğu işkenceye çeviriyordu. Ne oldu? Anlatayım. O sultanın çok sevdiği hizmetçilerinden birisi vardı. Yanından da ayıramıyordu ama onun acayip bir korkusu vardı, insanları rahatsız edecek derecede. O hizmetçilerinden biri bağırıp çağırıyordu. Batacağız, gemi batacak, öleceğiz, hepimiz boğulacağız, feryat edip duruyor. Herkes zevk içerisinde, şöyle sakin sakin denizi, güneşi, dalgaları izleyecekler. Rahatsız herkes bu kişi yüzünden. E geri de dönemiyorlar. Adamı kıyıya bırakamayacak kadar açılmışlar. Kimse ne yapacağını bilemiyor. Hiç kimse ne çarşaf gibi denizi, yüzleri okşayan o rüzgarı tefekkür edemiyorlar, farkında olamıyorlar. E, bu durumdan en fazla rahatsız olan da sultan. Sonunda danışmanı sultanın yanına geldi. Sultanım dedi, ben bu adamı nasıl sakinleştireceğimi biliyorum. Ama söyleyeceklerimin yapılması için diğer adamlarınıza sizin emir vermeniz gerekiyor. Ne diyorsam hepsini yapsınlar sultanım. Sultan danışmanını çok iyi biliyordu. Mutlaka akıllıca bir şey düşündüğünden emindi. Tamam dedi. Ey falan filanlar! Ne istiyorsa vezirim harfiyen yerine getirin.
Danışman iki güçlü kuvvetli gemiciye bağırdı. Gelin buraya. Buyurun efendim dedi ikisi. Bakın dedi. Şu bağırıp çağıran, feryat eden hizmetkar var ya. Evet, onu derhal denize atacaksınız. Herkes şaşkın. O iki adam şaşırsa da adamı tuttukları gibi denize fırlattılar. Eyvah! Sultan dahil herkes merakla olanı biteni seyrediyor. Hizmetkar denize düşünce önce bocalıyor, su yutuyor, bağırıyor, yüzme bilmediğini söylüyor, yardım istiyor. Ama danışman kimsenin ona yardım etmemesini istiyor. İlginç. Denizdeki adam daha sonra bin bir güçlükle geminin halatlarından birini tutunabildi. Artık daha sakin ve sürekli yardım istiyor. Birkaç dakika devam etti. Danışman adamın artık gemiye alınabileceğini söyleyince hizmetkar tekrar gemiye çekildi. Her tarafı sırılsıklam halde güverteye çıkartıldı. Nefes nefeseydi. Yere oturdu ve öksürmeye başladı. Denize düşmeden önceki telaşından, korkusundan artık hiçbir iz kalmamıştı adamın. Danışman sultanına döndü, yaptığını açıkladı. Sultanım, bu adam geminin içinde güvende olduğunu unutup, milyonda bir ihtimalle geminin batacağından korkup duruyordu. Aslında geminin kendisi için ne büyük bir nimet olduğunu fark etmesi için, asıl korkacağı şeyin gemiden yoksun olduğunu anlaması gerekiyordu. Denize düşüp de bir başına kalınca, geminin aslında ne büyük bir nimet olduğunu anladı. Görün bakın, bundan sonra bu hizmetçi hiç şikayet etmez. Gerçekten de tüm deniz yolculuğu sırasında kimse o hizmetkarın korkuyla bağırdığını, çağırdığını, şikayet ettiğini görmedi. Gıkı dahi çıkmadı. Değerli kardeşlerim, bizler de Allahu Teala'nın vermiş olduğu o kadar büyük nimetlerin içindeyiz ki, neredeyse boğazımıza kadar nimete batmış durumdayız. Boğazımıza kadar. Aynı o hizmetli gibi bazen ciyak ciyak isyanlardayız. Belim ağrıyor, param kalmadı, ayakkabımı alamadım, son çıkan yeni moda olan başörtüsü ne param yetmiyor, işim iyi gitmiyor, hanımımla kavga ettim, niye daha büyük bir evim yok gibi. Ciyak ciyak bağırıyoruz. Şu an hayatta olup şükür içinde olmamız, kötülüklerle ve şer olan şeylere karşı mücadele geliştirmeliyiz. Ne dedim programın başında? Biz bugün şükürün ne büyük bir nimet olduğunu öğrenmeliyiz. Şükür hayatımızın menbaı olmalı.
Yok ev işi, yok arsa işi, yok evlat işi derken hayatı boş boş yaşamayalım. O hizmetkar, o gemiyi birbirine katan ve sonra boğulmak üzereyken kurtulan hizmetkar gibi olduğumuzu itiraf edelim. O bir konuda öyle düşünüyordu, nimeti bilmiyordu, biz de böyleyiz. Kocamdan çok şikayetçiyim İbrahim abi, niye? Beni şöyle şöyle mala mülke boğmuyor. Hanımımdan çok şikayetçiyim. Niçin? Bana bugün yüzünü astı, gülmedi. Oğlu babasından şikayetçi, bana çikolata almadı. Boş verin bunları. Olanda hayır vardır. Oluyorsa bir hayır, bir şey olmuyorsa bin hayır aramak lazım. Olanla ölene çare yok. Allahu Teala bunu böyle istedi desek zaten mesele kalmayacak. Evet, doktora gideceğiz hastaysak. Evet, maddi sıkıntılar yaşamamak için düzgün harcamalar yapacağız. Evet, sınava girerken çalışacağız ama sonrasını Allahu Teala böyle buyurdu, böyle istedi diyeceğiz. Yaptığımız kötü şeylerde bunu kesinlikle kullanmayacağız. Haşa, Allah korusun, ben içki içiyorum, Allah böyle istedi değil. Hiçbir şerrin içerisinde, hiçbir kötülüğün içerisinde muradı yoktur. Rabbimiz Celle Celaluhu, sizin bizim ne yapacağımızı bilmiştir, mevzu budur. İnşallah anlatılabilmiştir. Asr-ı saadet insanı mutluydu. Oysa bizim sahip olduklarımızın yüzde birine bile sahip değillerdi. Selçuklu, Osmanlı insanı da mutluydu. Onlar da bizim sahip olduklarımızın yüzde birine bile sahip değillerdi. Söyler misiniz lütfen? Mutluluk çok şeye sahip olmakta mı? Yoksa sahip olduklarımızın kıymetini bilmekte mi saklı? Osmanlı Devleti ve Osmanlı insanı üzerine gözlemleriyle meşhur Fransız yazarlardan Breyer diyor ki, Osmanlı insanının yakındığını hiç görmedim. Hangi haldeyseler şükrederler. Bu yüzden de istikbal yani gelecek endişesi taşımazlar. Osmanlı'nın torunları bizler için bugün aynı şeyleri söylemek sanırım mümkün değil. Şükrün yerini şikayet aldı. İstikbal, gelecek endişesi ise Allahu Teala'nın her güne serpiştirdiği güzellikleri algılamamızı ve yaşamamızı engelliyor.
Durmadan şartlardan yakınıyoruz. Zaaflarımızı, yenilgilerimizi, korkularımızı şartlarla izah etmeye çalışıyoruz. Bence bu, mağlubiyetimize mazeret uydurma çabasıdır. Çünkü aynı şartları yaşayıp paylaşan başka insanlar, pekala şartların esiri olmadan yaşayabilmekte, hedeflerine ulaşıp başarılı olabilmektedirler. Daha açık ifade etmeye çalışayım. Eğer peygamberlerimiz şartlardan yakınıp dursalardı, Adem aleyhisselamın ömrü cennetten çıkarıldığı için, Nuh aleyhisselamın ömrü tufana tutulduğu için, Yunus aleyhisselamın ömrü denize atıldığı için, Yusuf aleyhisselamın ömrü kuyuya itildiği için, İbrahim aleyhisselamın ömrü Nemrut'la, Musa aleyhisselamın ömrü, hepsine selam olsun, Firavun'la karşı karşıya getirildiği ve Hazreti Ali Şan Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ömrüyse, Ebu Cehil gibi bir düşmanla savaşmak zorunda kaldığı için, Havva validemizin ömrü yasak meyveyi yediği için, Hazreti Asiye'nin ömrü Firavun'la evlendiği için, Hacer annemizin ömrü çölde aç susuz bırakıldığı için, Meryem validemizin ömrü iftiraya uğradığı için yakınmayla geçerdi. Halbuki içlerinde mevcut imanı ve iman eksenli enerjiyi harekete geçirip ortaya atıldılar. Allah kerim diyerek olumsuz şartların üzerine yürüdüler ve şartlar değişti. Unutmayalım, İbrahim aleyhisselamı, Nemrut gibi kendini haşa ilah sanan bir gurur abidesi karşısında galip getiren kudret, Musa aleyhisselamı Firavun'un sarayında büyüten kudretin ta kendisidir. Aynı kudret, Efendimiz aleyhisselamın üzerine de tecelli edince, Efendimiz bir süre önce kovulduğu Mekke'ye muzaffer bir komutan olarak döndürüldü. Yakınmaya hep devam ediyoruz. Bir dokun, bin ah işit hesabı. Kiminle konuşsanız dert döküyor. Herkesin bir çözülmezi, bir hallolmazı mutlaka var şu dar dünyada. Kime sorsanız, işler kötü demeye getiriyor. Caddeler dolusu araba en lükslerinden, arabalar dolusu cep telefonu en akıllısından ve pahalısından, cep telefonlarında envai çeşit ulaşım düzeneği. Her biri şu kadar aylık masraf. Evlerimiz tıkış tıkış eşya, bir sürü gereksiz incik boncuk. Bilin bakalım, sizce az mı kazanıyoruz, yoksa çok mu harcıyoruz?
Her biriniz en emin olana emanet olunuz. Rabbimiz Celle Celaluhu şükürden, kanaatten, sabırdan ve iyi bir insan olmanın getirdiği en güzellik olan o ihsandan ayırmasın bizleri. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.